Bu icat bizi birkaç saat içinde bir ülkeden diğer ülkeye geçirip sevdiklerimizle buluşmamızı sağlıyor ve bunu sadece bir biletle imkanlı kılıyor. Keza ayrıca sadece bir ulaşım aracı olarak da değil, şu anda dünyada küresel bir bağ, ticaretin ve kültürün birleşme noktası olabiliyor. Aslında dünyada değişen bir şey yok. Bu yollar bir dönem karadan, bir dönem denizden geçiyordu. Kültürler o çağlarda bu yollar sayesinde buluşuyor ve ticaret o yollardan yapılıyordu. Şu anda bu görevi yine kara ve deniz taşıtları ile birlikte uçaklar ve hava yolları işliyor. Ayrıca uçaklar diğer ulaşım araçlarından daha da güvenli bulunuyor. Yeni bir araştırmaya göre dünyanın herhangi bir yerindeki bir yolcunun uçakta ölme ihtimali on üç buçuk milyonda bir. Şu anda Türkiye'de faaliyette olan elli dokuz sivil havalimanından otuz yedisinde uluslararası uçuşlar var. Ayrıca bu havalimanlarından on sekizi askeri havalimanı. Tüm dünyada üretimi artan İHA, SİHA'lar da havalimanlarının önemini ülkelerin güvenlik endişeleri noktasında özellikle Orta Doğu gibi bir yerde arttırıyor. Biz bugün geçmişte yine bir Tatata Tarih programında anlattığımız bir rotaya doğru döneceğiz. Rotamızı İstanbul'a çevirip yine bir bilinmeyeni sizinle paylaşacağız. Daha önceki videomuzda Birinci Dünya Savaşı'nda tarihte pek bilinmeyen İstanbul'un bombalanmasını anlatmıştık. Bu videodaki konumuz ise Boğaz'ın hemen yanı başında belki de dünyadaki en iyi konuma sahip bir havalimanı olacak. İstanbul Boğazı'nın ortasında ya da kenarında gerçekten bir havalimanı var mıydı? Ne amaçla açıldı bu havalimanı ve tarihte ne olarak kaldı? Hepsinin cevabını bu videomuzda bulabileceksiniz. Ancak içeriğimize geçmeden önce sizden ufak bir ricamız var. Genç ekibimizle sizler için özgün ve bol araştırmalı içerikler hazırlamaya devam ediyoruz. Bu süreçte sizden tek beklentimiz ise Gloob'a abone olup bize arkadaşlarınıza önermeniz. Söz veriyoruz, pişman olmayacaksınız. Ben Muhammed Emre Duman. Tatata Tarih İstanbul Boğazı'ndaki Havalimanı bölümüyle başlıyor. Şimdi bin dokuz yüz yirmili yıllara gidelim. O dönem uçakların yeni yeni geliştiği ve Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan uçak teknolojilerinin seyahat alanına aktarılması dönemi. Savaş sonrası Avrupa'da birçok şirket kurulmuş. İtalyan Società Anonima Aeroespresso Italiana adlı bir İtalyan firması İstanbul'dan Odessa ve Varna gibi kentlere uçuş düzenlemek için girişimlere başlıyor. Ancak İstanbul'da o dönem tek bir aktif havalimanı var. O da bizim Atatürk Havalimanı olarak bildiğimiz Yeşilköy'deki havalimanı. Bu tarihler bilindiği üzere İstanbul'un işgal dönemleri. İngiltere, Fransa ve İtalya dünyanın ve Türklerin gözbebeği İstanbul'da cirit atıyor. Ve Yeşilköy'deki havalimanı Fransızların Romanyalılar ile birlikte kurduğu Sitna adlı şirkete ait. İşte İtalyanların aklına tam bu anda bir şey geliyor. Neden bizim de yönetebileceğimiz bir havalimanı olmasın? Ve bu havalimanı dünyanın belki de en güzel yerinde, Boğaz'ın kenarında olmasın. Bu düşünce bir süre sonra İtalyanların ilk uluslararası havacılık firması olan Aeroespresso Italiana'nın İstanbul'un ikinci havalimanını açmak için aldığı izinle hayata geçiyor. İtalyanlar üretilecek uçaklardan inşa edilecek hangarlara kadar tüm planları Türk yetkililere veriyor ve kendi deniz havalimanlarını inşa etme hakkını elde ediyorlar. Bugünkü Sarıyer ilçesinde Boğaz'ın ortasında kurulan bu havalimanı ilk uçuşunu ise bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi altıda gerçekleştiriyor. Ufak tefek deniz uçaklarının kalktığı bu havalimanında ilk uçuşun rotası ise Brindisi, Atina, İzmir, İstanbul ya da tercihen Brindisi, Atina, Selanik, İstanbul oluyor. bin dokuz yüz otuzda bu rotalara Rodos, sonrasında Midilli Adaları da ekleniyor. Kısa bir süre sonra ise Yunanistan'da iktidarda bulunan Pangolos'un devrilmesi yüzünden uçuş anlaşmaları beş aylığına askıya alınıyor. Ancak sonrasında yine uçuşlar devam ediyor. Uçaklar Aero Espresso Italiana'nın iskelesinde iniş yapıyor. Karaya çıkan yolcular özel otobüslerle İstanbul'da istedikleri yere taşınıyor. Biletler biri Galata'da, diğeri ise yine aynı bölgede olan Lloyd Triestino bilet satışı acentelerinde satılıyor. Peki bu Boğaz Havalimanı niçin Sarıyer'de tercih ediliyor? Uçaklar o dönem kıyı şeridine paralel şekilde ve yalnızca deniz üzerinde uçuyorlardı. İlk deniz havalimanı için şirket önce Küçükçekmece'yi sonra Haliç'i düşünmüştü. Ancak Haliç'te çok deniz trafiği vardı ve Küçükçekmece de kent merkezine çok uzaktı. Sarıyer'i seçtiler çünkü orada arazi genişti ve bir de birçok yabancı diplomatın evi ya da yazlığı buradaydı. Ki bunlar potansiyel müşterilerdi. Teknik olarak da dalga veya rüzgarların kesildiği noktalardı. yirmi bin metrekarelik bir alanda iki hangar ve bir deponun yanı sıra bir yönetim binası da yer alıyordu. Deniz uçakları yolcu taşımanın yanında kargo da taşıyor, istenirse tur organizasyonları da düzenliyorlardı. İtalyanlar bu havalimanını reklam broşürlerine büyülü manzara, Konstantinopol üzerinde görkemli rota şeklinde yazıyorlardı. Hatta İstanbul'a ait bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda gökyüzünden çekilen fotoğrafların çoğu Sarıyer'deki havalimanından kalkan uçaklardan çekildi. Keza çekilen bu fotoğraf koleksiyonuna aynı zamanda rotadaki yerler ve şehirler de dahildi. Boğaz'ın kenarında bulunan bu eşsiz havalimanı Aero Espresso İtalya Havalimanı'nın sonu ise kötü bitti. O süreçte Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. İstanbul işgalden kurtarıldı. Bu doğrultuda şirket bazı kural ve anlaşmaları çiğnemeye başladı. Şirketin uçakları Boğaz'da ve İstanbul'da yasak bölgelerde uçuyor. İstanbul'da Yunanistan'a insan kaçakçılığı yapıyorlardı. İtalya'da iktidara gelen Mussolini'nin Akdeniz'de hak iddia etmesi de Türk hükümetinin sabrını taşırdı. Tarihler yirmi bir Şubat bin dokuz yüz otuz altıyı gösterdiğinde Türkiye bu havalimanını satın aldı. Bunu da ilk yapılan anlaşmada havalimanı yirmi yıllığına İtalya'dan olsa da on yıl sonunda Türklerin anlaşmayı feshetme hakkına sahip olması sayesinde gerçekleştirdi. bin dokuz yüz otuz yedide Türk donanmasının kullanımına verilen havalimanı bin dokuz yüz kırk birde İzmir'den İstanbul'a kaydırılan beşinci Müstakil Teyyare Taburu'nun ana üssü oldu. İkinci Dünya Savaşı boyunca İngiliz Varius ve Southampton tipi deniz uçaklarıyla İstanbul Boğazı ve deniz sularında mayın keşfi, Batı Karadeniz ve Bulgaristan kıyılarında keşif ve gözetleme uçuşları yapıldı. bin dokuz yüz kırk altıda bu uçakların hizmet süreleri dolunca bu görevler de bitirildi. Yani bin dokuz yüz kırk altıya dek bu havalimanı gözlem ve keşif görevi gören uçaklarımıza ev sahipliği yaptı. İşte Boğaz'ın yanındaki ve Boğaz'ın ortasındaki İstanbul'daki ikinci havalimanının hikayesi bu. Günümüzde havalimanı Türk Sahil Güvenlik Komutanlığı olarak hizmet vermekte. Bu da aklınızın bir ucunda dursun. Ziyaret ederseniz bizi hatırlamayı unutmayın. Ta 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 tarih şimdilik sona erdi. Herkese mutlu yıllar. Ben Muhammed Emre Duman. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.